Kalbime sesini bırak. Bak senden sonra tüm kapıları aradım ve çaldım. Bir parça sesinden duyamadım ve işitemedim. Kalbime sesini bırak. Senden sonra gözyaşlarım öyle doldu ki sanki yaşlarım içinden akıp yanağımdan yerlere düştü. Ellerimle tutmak istedim ama seni göremeyince ellerim hissizleşti ve sahipsizleşti. Kalbime sesini bırak. Öyle bir arıyorum ki seni, sanki çocukluğumda hayalimi kaybetmişçesine. Ama bir türlü bulamadan dönüyorum seni eve ve göremeden dönüyorum. Kalbime sesini bırak. Seni herkese soruyorum ama hiçbir cevap alamıyorum ve sadece boş bir tebessümle kalıyorum. Kalbime sesini bırak. Kalbime sesini bırak.